Arkadaşlar bir tane iş varmış, çok zormuş. İki tane üç tane zehirli gaz tankeri taşıyacaklarmış. Diyorlar ki sadece siz yapabilirsiniz. Hadi bakalım baba, girelim yapalım şu işi. Beyler yola çıkalım. Yanımda Halil kardeşimle Ferhat kardeşim var.
Bakalım.
Nasılsınız beyler, iyi misiniz?
İyiyiz.
İyi sağ ol sen.
Eyvallah kral. Şöyle arkadaşlar zehirli gaz tankeri alacağız. Ee, çok gizli bir yer. Burayı herkes bilmez. <laughs> Çok önemli bir nakliyat alacağız. O yüzden dikkatli sürmemiz lazım.
Herkes bilmez.
Şöyle grafikler bayağı iyi geliyor.
Şimdi duracağız kardeş.
Yeni ekipman aldım. Mekana geldik ama harbiden buranın patronu benim özel tanıdığım bir yakınım. Herkesi almıyorlar işe. <laughs>
Ceza almazlar tabii oğlum. Biz usta şoför.
Oba, lastik kayıyor yalnız. Dikkatli gelin beyler, buralar tehlikeli yani yol. Derken jettir baba.
Evet. Toprak.
En son e, Kirkenes'e gitmiştik Skyline'da. Bir ara trenle götürdük. Lag diyor ya abi. Yaptığın iş mi senin? Arkadaşlar sol taraf park alanına bir tepeye çıkıyor. Biz sağdan yük almaya ineceğiz. Hadi bakalım.
Diğer tır hala gelemedi. Allah Allah.
Diğer tır Ferhat Kaptan e, birazcık garip sürüyor arabayı.
Yoldayım.
O yeni öğrendi.
Evet, yeni tırcı oldu o. Şurada bir lastik yakayım mı baba?
Ya,
Oba. Arkadaşlar ilk ben alayım yükü, ondan sonra siz alırsınız. Evet arkadaşlar sabahtan beri yükün yüklenmesini bekliyoruz. Öğlen oldu sabah. Vallahi bayağı uğraştırıcıymış bu şirket. Neyse beyler hadi çıkalım artık yavaştan. Benim arkamdan gelirsiniz. Şöyle biraz sağ yapayım da kurtarsın arkayı. Kurtardı gibi. Başkan Allah'a emanet, içeride bir varsa
Berat da beni sollamaya çalışıyor ya.
Araba çıkmıyor şu an.
<laughs> görüyorum. <laughs> Yokuşlardan mı sallanır lan?
Sola dönmeye hazırlanın.
<laughs> Bak bak.
Beyler oradan sola dönüyoruz.
Sollayamıyor.
Tek göz zaten.
Sola dönün.
Ya Ferhat çıkar mısın yanımdan? <laughs> Nasıl döneceğim ben? Durdum yanlışlıkla.
Bak bak Renault geliyor.
Bir motor arızası verdi.
Zehirli gaz getiriyor işte bu. Bizim dükkana zehirli gaz getiriyorlar.
Dükkanda niye zehirli gaz var peki?
Benim dayım var ya, Emirhan Emirhan.
Pompacı görmüyor. Bas lan bas.
Bas abicim bas. Emirhan ya. Emirhan'ın şirketi oğlum.
He, yağmur da başladı ya.
Şimdi a- o- ana yola çıkıyoruz beyler. Şimdi ana yola çıkıyoruz.
Sağa dönün.
Ona göre dikkatli olun. İşte bir yolu kontrol edelim. Yol boş.
Allah. Bir kaza oldu sanki bir.
Az gaz kaza oluyordu. Ben de Volvo'ya çarpıyordum.
Ama başkan birazcık yer verecek. Koca atır geçiyor buradan. Tabii geniş alacağım oğlum.
Olur olur.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Ben arabayı döndüremiyorum ya. Bu araba manevra almıyor.
Sağa dönün.
<laughs> Oğlum siz ne yaptınız?
Allah Ferhat'a giriyordum az kalsın. Ya ne bileyim Ferhat durmuş orada.
<laughs>
Ne?
Oğlum bir durun lan, daha yeni kalkıyoruz. <laughs> Adamlar ışık yandığı gibi kornaya abanıyor. Hız sınırı mı var? Yo.
Ben uçuyorum.
Oğlum oğlum ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun? <laughs> Gerizekalı.
<laughs>
Dorse var arkanda kocaman.
Düz mü buradan?
Düz düz. Ben söyleyeceğim, ileriden sola döneceğiz. Ferhat ışıklarda geçme.
Hoppa Ferhat uçtu.
Hemen Emirhan Başkan'ı arıyorum.
Oğlum ceza yazmadı bu arada.
Hemen Emir, Emirhan, Emirhan Başkan'ı arıyorum. Alo
Adam uyuyor ya.
Buradan düz mü?
başkanım. Başkanım müsait misiniz? Patron.
beş on dakika yapacağım.
Ee, patron şimdi bu Ferhat arkadaşımız ışıklarda geçiyor. Bilgini, bilginiz olsun. Işık ee,
Solda kalın
Ferhat yine kırmızı da
yani
ve sonra sola dönün.
geçiyor.
bak ikinci kere ışıkta geçti, haberiniz olsun. Yani ücret kesersiniz. Şu an kayıttayım efendim.
Sola dönün.
Sizin şirketten aldık.
Size sekiz bin lira ceza kesiyorum.
Bak bak Ferhat sekiz bin lira ceza kesiyor Emirhan Başkan, haberin olsun. Yanlış yola girdin geri zekalı.
Uuu maaş gitti.
Sola dönüyoruz buradan.
on bin daha ekle.
Oğlum düz dediniz. Düz dediniz. Düz mü buradan?
Düz düz.
Düz dedin bu arada.
Tamamdır patron, teşekkür ederim. Allah'a emanet, iyi geceler.
İyi geceler kardeşim.
Görüşürüz kral.
Kolay gelsin.
Ferhat ne yaptın ya?
<laughs> Ferhat sen kurtarıp dönersin artık. <laughs> Böyle her ışıktan geçersen
Ya bizi bekleyecektin.
<laughs> on bin lira cezayı da yedin, haberin olsun.
Zaten yanlış yola soktunuz beni, az bekleyin.
Dön, dön gel, biz gazı kesiyoruz hadi. Bekliyoruz.
Dersen sal. Lan önüme kırıyor. Hayır.
Beyler mazotunuz bitmek üzere diyor. Bir mazot istasyonuna gidelim. E, haritadan hemen bakıyorum.
Aynen.
Benzin istasyonuna uğrayacağız. Haberiniz olsun. Ferhat beni sollamaya çalışıyor. Yüküm olmasaydı eline verecektim.
Yo yo ben düz gidiyorum. Sabit.
Ama yüküm var.
Sabit hız gidiyorum ben.
Ferhat azıcık can şerite geç de nefes alak ya.
<laughs>
Oh be.
Halil Kaptan'ın yolunu açtık. Da yetişiyor mu orası düşünülür.
Lan vites niye gidiyor? Dur bir saniye. Vitesim gitmiyor. Heh. Beşe takamadım ya. Kaldı.
Şu vaziyette ikisi de bana saplamak suretinde arkadaşlar.
Lan Sertan Sertan yavaşla yavaşla dur dur.
Yokuş aşağı.
Geçeyim şöyle.
Ya ben de yavaşlıyorum enayi gibi.
<laughs>
O iki şeride düştü.
<laughs> Beyler çarpışmayalım.
Sakın.
Jettir baba.
Halil Kaptan.
İler dönün.
Abi niye söylemediniz? yüz elli ile gidiyordum.
Oğlum önüme kırdı. Önüme, önümde durdu <laughs> adam.
<laughs> Oğlum yüz elli ile giderken bir anda dur dediniz, ben de durdum.
Geç Sertan geç.
Kardeşim çekilir misin?
Baf.
Ya Allah'a bak ya, orada bekliyor.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Allah ayıp.
<laughs> Yeter.
Ben neye çarptım ya? Hiçbir şeye çarpmamışım.
Ya bu, bu, bu niye yolun ortasında bekliyor?
He.
Bu kim ya? Bunun plakasını çekin. Çekin plakasını abi.
Şurada denen bir şey var. Ya adam almadı gidiyor. Hayır.
Sağ, soldakine gir, soldakine.
Oğlum benim full full.
Sola dönün.
Ya oraya girilmiyor oğlum. Duvar var.
Niye, niye girilmiyor? Evet arkadaşlar hepimiz benzin aldık. Şimdi çıkıyoruz yola tekrardan. Bismillahirrahmanirrahim. Bak Emirhan Başkan ne derdi? Eskiden onunla araba sürdüğüm oluyordu. Demişti ki Bismillah'la çalışır bu arabalar demişti.
Gel bak şurada takip et beni. Bismillahirrahmanirrahim.
Sağa dönün.
Şimdi tabii gelmiyor, zengin olduk.
Döneceğiz mi?
Er, şimdi gel. Evet dön dön. Bismillah'la çalışır bu arabalar deyip Bismillahirrahmanirrahim demişti. Çok iyi hatırlıyorum. Şimdi tabii artık seferlere gelmiyor. Çünkü zengin oldu. Patron oldu. Şerefsiz.
Biz garibanız da.
<laughs> Biz garibanız, adam zengin oldu oğlum. Hayat ona güzel. Tam sollamaya çıkıyordum. Lan bu ne? N P C'ye bak.
Oy.
Gerizekalı N P C ne yapıyor öyle?
Bu da. Berat önüme kırma.
Ferhat ne yapıyorsun? Otobüs kaza yapmış. Otobüste tır çarpışmış lan.
Nerede?
Sol şeritteydi. Ne kadar çok kaza var baba ya bu yolda.
Ha, görmedim.
Birazcık sollayalım baba.
Ben de vites topluluğu beşe niye gitmiyor anlamadım.
Allah Allah, adam viteste kalıyor.
Çok zor. Gaz.
Beyler siz bir tık geride mi kaldınız?
Diyorum ben dur.
Değişmişsin.
Nasıl değişmiş?
Yol tutuşu da iyiymiş he.
Kardeş sen biraz geride kaldın sanırım ya.
Ne geridesi lan?
Olabilir.
Oba! Jettir baba.
Yettir baba.
<laughs>
Hayır.
Ananı satayım.
Ya. Baba jet. Hop benim sola geçmem lazım oğlum, dönüş ver.
Baba jet. Baba jet.
Baba uçuyor.
Abi yüz otuz beşle gidiyoruz, adama yetişemiyorum. Bu ne?
yüz elli ile gidiyorum ben.
Aya- O ayağını gazdan çekersen ha. Ha. yüz, yüz otuz beşle yetişemiyoruz. Buradan makas atamam.
Ya tırlar niye sürekli bana şey yapıyor?
Emniyet şeridine çıkacağım.
Tırlar sürekli önümü kesiyor ya. Çok hızlı gidiyorum ya, kıskandılar.
Vallahi. <laughs> Kanka burada gazı çek, gazı çek, gazı çek.
Abi.
Oy bir kişi oldu kardeşim. Sıkıntı yok. Allah!
Allah patladık. Arkadaşlar bir aksaklık çıktı. Ee, servise uğramak su- suretinde kaldık. Şimdi Ferhat arkadaşımız yolda. Halil arkadaşımızla bekliyorduk. Akşam oldu. Müşteri teslimatı iş- istemeye başlayınca artık yola çıkmaya karar verdik. O zaman yavaştan çıkalım mı başkan? Hadi ben çıkıyorum.
Oğlum çık sen, ben de geleceğim.
Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle çıktık.
Yağmur da başlamış. Şunu açalım da öyle çıkalım.
Ee, soldan devam etmemiz lazım ona göre.
Soldan mı? Tamam.
Oğlum sen niye beni solluyorsun? Hani yavaş gidecektik?
Ya oğlum yavaş gidiyorum. Yavaş gazı kestim sana yetiştim. Şu an gitmiyor. Oğlum sen niye beni solluyorsun?
Geç lan geçebiliyorsan.
Tamam peki. Sen bilirsin.
Geç hadi, geçebiliyorsan geç. Bu arabanın manevrası o kadar iyi ki.
Hayır dayan araba. Hayır.
<laughs> Yes yes.
Ya sal beni.
Hayır. Geçemezsin oğlum, geçemezsin.
Ya hayır.
<laughs>
Ya bırak kardeşim beni bir sal ya.
Geçemezsin oğlum.
Tamam geçmeyeceğim, yanına geleceğim.
<laughs> Gel gel. Ama yanına geleceğine söz ver.
Söz.
Gel.
Dur senin hızla yetişeyim. Kaçla gidiyorsun?
kırk.
Tamam ben de kırk yedi ile gidiyorum, şimdi gelirim. Ya hala önüme kırıyorsun. <laughs> Ya yapma.
<laughs> Yapma.
Ya şeyde geçiyor. Tamam yapma. Bak geçmiyorum. Vites atmıyorum şu an.
Gel gel.
Ya oğlum.
Şu an yoldayım.
Ya hala önüme kırıyorsun.
Pardon kanka, kafam karışmış.
<laughs> Ya kafam karışmış ne?
<laughs> Gel gel yanıma gel.
Dur seninle aynı hıza çıkayım tamam. Ya oğlum. Yanına geldim. Niye önüme kırıyorsun?
Tadı kaçtı bu işin.
Ya.
<laughs> Tamam özür dilerim, daha yok ya, daha yok. Yemin ederim daha yok kanka. Yan yana gidelim.
Ya ben niye çıktım?
Adam gibi yan yana gidelim hadi söz. Arkadaşlar yağmur da çıktı, artık varmak üzereyiz. on iki kilometre yolumuz kaldı. Ee, Ferhat Başkan başka zaman ge- gelmeyi düşünüyor.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Çünkü arabası arıza yaptı M T G X. Sağdan çıkıyoruz.
Devam mı buradan düz?
Sağdan, evet sağdan.
Sağ çıkışı kullanın.
Halil Başkan'la gır gır şamata derken baktık on iki kilometre kalmış. Dedik toparlanalım, dönelim artık. Ee, altı dakika içinde orada olmamız lazım, yoksa geç kalıyoruz. Birazcık gaza dokunma vakti geldi.
Düz ilerleyin.
altı dakikada da geç kalalım ya, ne olacak?
Düz ilerleyin. Sağa dönmeye hazır. Tekrar hesaplanıyor.
Allah ben nereye girdim?
Rota tekrar hesaplanıyor.
Oğlum asıl ben nereye girdim? Allah geç kaldık be. Tüh. Neyse yapacak bir şey yok. üç dakikanın hatırını saymaz herhalde Emirhan Başkan, değil mi?
O kadar yol gittik beraber.
O kadarını ödesin üç dakikalık. Allah bariyer, geri zekalı mısın? <laughs> Bariyere de geri zekalı dedik ya. Oğlum aç artık. Hadi tamam aç. Şaka bitti hadi. Kanka bu açmıyor. Kanka bariyer açmıyor.
Ben de İstiyoruz mu kazı? Tamam. Ben kesmeyeceğim. Derten sal. Lan! Önüme kırıyor. Hayır!
<laughs>
<laughs> Lan!
Hayır, hayır.
Oğlum!
Kalan acısı da kalpte aksesuar sevebilirdim. Gerçek olsan hep fake, hep filtreli pozlar.